Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gemide hayatta kalma bir değil. Bunun bir seri olmasını istiyorsanız bu videonun iyi bir görüntülenme alması lazım. Yani diğer hesaplarınızdan da bu videoyu izleyebilirsiniz diyorum. Tavsiye ediyorum. Bir de düğünün arka sıralarında hayatta kalma 4'te biraz sonra yani biraz değil de çok çok zaman sonra çekebilirim. Çünkü hem kan hem de düğün olması lazım. Bunun kaşında. Neyse, şimdi videoya başlayalım. Evet arkadaşlar. Burada bir sandık var. Hayalden. Açtım sandığı. Olta çıktı. Yes. Şuraya oturayım. Balıklarımızı tutalım. Uy. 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 Balıkları tutuyorum. Sonra sandığa atıyorum. Nice. Uy. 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 Neyse, çok kamera sallandı. Ay! Köpek balıkları geldi, olamaz. Şimdi köpek balıklarını nasıl durdurabilirim? Şimdi burada çok az köpek balığı var ve burada, yani denizde, okyanusta daha doğrusu, sürüklenen eşyalar var. Yani hem çakıl taşı hem de demir tutabilirsem çakmak yapabilirim. Bir de çubuk iki tane çubuk tutabilirsem, bir de bir tane demir tutabilirsem mızrak yapabilirim. O yüzden uy, uy. Ne çıktı? Oğlum, niye yaprak çıktı? Denizde niye yaprak var? Uy, uy. Ayakkabı çıktı. Giyelim. Uy. Tamam, ayakkabımız var artık. Uy, çok kamera sallandı. Neyse. Şimdi uy, uy. Aa, crafting table çıktı. Şimdi crafting table'ı buraya koyalım. Minecraft temalı gerçek hayatta Minecraft. Şimdi tahta çıktı. İşime yarar yani. Bunlardan çubuk yapılabilir. Oo, 4 tane çubuğum oldu. Uy, uy. Demir çıktı. <laughs> Yes. Mızrağım oldu. Şimdi çat çat. Yaşasın, bir tane köpek balığı avladım. <laughs> Tamam, köpek balığı öldü. Çat çat. Çat çat. Çat çat. Çat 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 çat. Neredeyse bütün balıkları, köpek balıklarını kestik. Bunları şöyle koyalım bunları. Tamam. Şimdi ne yapabilirim? Çakmak yapacaktım. Bunları nasıl pişireceğim sanıyorsunuz? Çiğ yemeyeceğim yani. Bu arada gece olmuş. Bakın gece. Gece olduğu için benim uyumam lazım. Ah, sabah olmuş. Gece çok kısa sürdü vallahi. Neden anlamadım. Şimdi uyandık. Ama sabah olmuş gerçekten de. Nice. Hadi bakalım. Yine mesaiye başladım. Oy, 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 oy. Bakalım neler yakalamışız. Bir tane yaprak. Bir tane demir yakalamışız. Güzel. Demirle sık oluyormuş. Bir tane odun yakalamışız. Yeah. Odun yakalamak güzel. Bunları tahta yapalım. Tahta yapalım bunu. Bu tahtaları da şu sandığa koyalım. Güzel. Şimdi ne yapacaktım? Devam. Mesaiye devam. Uy, uy. Çakıl taşı çıktı. Yaşasın. Çakıl taşı çıktı. Ve hemen crafting table'da yapabiliriz. Hatırlıyorsunuz değil mi? Ne çıkmıştı? Demir de çıkmıştı bana. Dudi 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 dudi. Yaşasın. <laughs> Artık bunları yakabiliriz. Yaşasın, köpek balıklarını yaktım. Ve balıkları da yaktım. Ağzım kaşındı. Şimdi ne yapacağım? Bunları su eklemem lazım. Çünkü bunlar çok yandı. Başı.
Tamam oldu. Söndüler. Şimdi bunları yeme vakti. Tabii ki de mızrağımı aldım. Bunları şöyle keselim. Çiğ. Kes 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 kes. Kes kes kes. Şunu da kes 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 kes. Şimdi bunları yeme vakti. Çok da acıkmışım he. Şimdi devam edeceğiz. Hatırlarsanız bende bir tane odun vardı. Bir odundan kaç tane tahta yapılıyordu? 4'tü. Yok, bir tane daha oduna ihtiyacım var. Pardon, tahta. Ve tahta çıktı şansıma. Uy.
Abi evde gireceğim. Bekliyoruz. Üsküdar taşı.
Neyse kardeşim odayı bastı.
Kimle? Mehmet'le mi konuşuyor?